Herkese merhaba, ben Afanta. Bugün Warband'da yeni bir bölümle sizlerleyim. En son bir Vaegir'lerin birkaç görevini yapmıştık. Ardından da biraz güçlenmek faaliyetlerine başlamıştık. Kendime yeni ekipmanlar almıştım. Onun dışında Vaegir Lord'u Remalt benim tarafıma geçmiş. Onun dışında Uskuru köyünü yağmaladılar. Burgalen köyüne girdiler. Daha önceki yendiğim lordlardan olan bir civar. Ben de ne kadar kont varsa şimdi hepsini bir bir savaşta ezeceğim. Evet, Lord'u kont kısmı indir tepene yaklaş. Meydan muharebesi dediğim böyle atılır. Dizersin okçuyu tepeye, sıkıştırırsın düşman süvarisini, alırsın aşağı. Benim gibi de yanlışlıkla gidersin atına koltuklanmış vuruş atarsın. Gerçi atına koltuklanmış vuruş atmak iyidir de yani direkt adamı atmaktan iyidir yani. Basitti. Kazandık. 40 kişi bir orduyu dize getirdik. Kıdemli esirleri yanımıza alıyoruz ki karlı olsun. Benim kılıcın aynısından ama bir üst düzeyi. Çek gitsin. Burgalen köyüne hep baskınlar var. Durdurmamız lazım. Aklıma da bir fikir geldi aslında. Bütün beyleri toplayıp derebeylerini toplayıp tek başımıza bir kale fethedelim diyorum. Yani 3 bey bir de ben rahatça alabiliriz. Tehdit olarak gördüğüm bir mekan olan Dercios'u alabiliriz. Evet, birkaç haydutu yendik. Biraz hardcore oldu ama olsun. Alayan niye sinirlendi yine ya? Konuş. Ha, savaş bitti, ben şey yaptım. Taba bastım, geri çekildim. Ona şey etmiş. Niye geri çekiliyorsun? Lan savaş bitti. Neyse, ben bir kaleye adam almıştım. Onları bırakayım. Yalnız ben de kaleye ne bulduysam koymuşum. Çapulcunun ne işi var kalede? Biraz kalede bekleyelim.
Ben bir şehir şehir gezip yeni bir yoldaş bulayım. Kale kuşatacağız çünkü. Bir dakikama bakayım. 3 dakika geçmiş. Güvenli bir yoldan hızlıca Nord toprağına inip Tihir şehrine gidelim. Ay anasını. Deneme bile. Başka var mı bakalım. Bir tane daha var. Atma o cirdi bak. Atma evladım. Atmasana. Tutturamıyorsun zaten. Sonunda. Sen beni terk etmiştin ama hadi ben seni geri alayım. Bakmayın racon kestiğime, ihtiyacım var. <laughs> 4 süvarimiz daha oldu. Gün geçtikçe büyümeye devam. Of, bir an kendime açıldı sandım savaş. Hiç bulaşmayacağım kimseye, işim gücüm var. Frentis. Svadyalılar burada kalsın. Ordunun moralini düşürmesinler. Ki orduyu da terk etmesinler ki kullanabilelim. Hemen bir kaleye gidelim. Rold, Remalt, Matelt burada. Ekibine tekrar katıl. Bunduğu geçireceğim. Kaç kişi lan o? Lan şehirde beklemeyin. Kale fethetmemiz lazım.
Bakın şimdi surprise. 9 saat bu sefer. Bekle bak ben şimdi. Onlar köy yağmalaya dursun. Keşke bu kadar kişiyle girmeseydim. Dur bari muharebe büyüklüğünü küçült. Bundan sonra gelenler insaflı gelsin. Hay anasını. Oh. Durun lan beni bekleyin ya da siz çıkın. Bizim kaybettiğimiz yok. Kaybedenimiz yok yani. Nord kahramanı bizden bayıldı. Lan hızlı temizleyin şurayı. Adamlar Vaegir şövalyesi kılıç kardeşi demeden katlediyorlar. Bu arada canın yarısını verdik adamlara. Ya senin ben... Evet çok... Bütün bir ordunun çoğu gitti. Ben de gidiyorum. Saklan saklan saklan. Sıkma. Lan yürü git. Bir dakika. Dakikamız azalmış. Bu videoluk bu kadar olsun. İleriki bölümde kuşatabilirsek, alabilirsek alacağız. Alamazsak geçmiş olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.